Bakın kimle karşılaştım. Tuncel Kurtiz'in Ezel dizisindeki anlattığı sürmene bıçağını yapan ustayla karşılaştım.
Bu babadan kalma sürmene bıçağım.
Selçuk Usta, biraz kendisi anlatsın.
Kalma sürmene bıçağım.
Tabii bu sürmene bıçağı. Benim kendi el ürünüm. Bu bizim folklorumuzda, kültürümüzde oyun oynadığımız bıçak. Bu.
Bu dizide olan bıçak değil mi?
Ha, tabii tabii. Tuncel Kurtiz'in rahmetli Tuncel Kurtiz, Ramiz Dayı'nın bıçağı. Biz de ismini Ramiz Dayı koyduk.
Eyvallah.
Normalde bu farklıdır bunun ismi. Ama şimdi Ramiz Dayı koyduk. Öyle de devam ediyor. Şeydekini de ben yaptım. Kadir İnanır'da hani ben bir vururum adama Tatar Ramazan.
Hmm.
Onun var yemek borcu var ama ben yemeğe gidiyor yiyemedim.
Hmm.
Çok seneler oldu. Kaçtan da o da?
Dönmeyen cinsten olacak.
Dönmeyen cinsten olacak. Bir vuracağım dönmeyecek.
Senden esaslı bir bıçak istiyorum. Hasmıma sallayınca dönmeyen cinsten olmalı. Çünkü ben adama iki bıçak sallamam.
Sonrasında Selçuk Usta'yla, namı diğer Teoman Usta'yla kısa bir muhabbetimiz oldu. Bize bıçaklar hakkında bilgi verdi. Hem mütevazi hem bilgili bir usta. Sağ olsun, teşekkür ediyoruz. Yani senin ne özelliğin var abi?
Ha?
Senin ne özelliğin var?
Hiçbir şey, sıradan bir adam. Elleri altın.
Hayır hayır, şey olarak.
Ne?
Bıçakların ne özelliği var?
Abi bıçakların hepsi özellik uzun mukavemetli, bileme gerektirmeyen bıçaklar. Yıllarca kullanacaksın.
Hmm.
Bunlar mesela kesim bıçakları, et bıçakları özel. Bunlarla bin tane hayvan kestirsin. Bin. Bir tane iki tane değil ha. Bin tane seri kes.
Çe
Çifte su verilmiş el dövmesi bıçaklar.
Çeliği ne abi?
Çelik her türlüsü var. Fransız çeliği, Alman çeliği, yerli Damaskus var, Şam çeliği.
Hmm.
N altı yüz doksan var. Çelikler çok.